İmam-ı Azam EbuHanife hiçbir Müslümanı günahından dolayı tekfir etmezdi. Hariciler ise büyük günah işleyenlere kafir derlerdi. 70 harici kılıçlarıyla Ebu Hanife'nin yanına geldi. Seni öldürmek 70 yıl cihattan daha önemli dediler. EbuHanife sakin bir şekilde kılıçlarınızı kınına koyun, parıltıları beni korkutuyor dedi. Mescidin kapısında iki cenaze var. Biri şarap içmiş, diğeri zinadan ölmüş. Bunlar hakkında ne dersin diye sordular. Bunlar hangi dinden diye sordu imam. Müslüman dediler. İman kaçta kaç? Bir bütün cevabını verdiler. İşte onların mümin olduğunu kendiniz kabul ediyorsunuz dedi. Hazreti İsa'nın duasını okuyarak onları ikna etti. Hariciler silahlarını bırakıp tevbe ettiler. Bilgi ve hikmet şiddetten güçlüdür. Siz tartışmalarda nasıl davranıyorsunuz? Allah bizleri de hoşgörülü ve hikmetli kılsın. Müslümanlar arası ayrılıkları gidersin. Amin.